Bildiğiniz üzere indikatörümüz Bollinger Bandı temelli bir indikatördü. Şu anda daha doğrusu eski versiyonda koşullar çok daha yine statikti dediğim gibi, aslında olabilecek senaryolara karşı değişiklik gösteren bir indikatör değildi veya bunu yapıyorsa çok az yapıyordu. Şimdi bütün piyasa çeşitlerine göre sinyal kalitesini veya sinyal şartlarını hesaplamayı değiştiriyor. Yani atıyorum kuvvetli bir trend varsa aradığı şeyler değişiyor indikatörün al veya sat sinyali vermesi için. Biraz daha işte Bollinger Bandı standart şartlarda daralıyorsa daha farklı şeyler inceleniyor gibi gibi koşullara göre, piyasa çeşidine göre verdiği sinyaller değişiyor. Ve buraya ilk kırılımı yakalama butonu ekledik. Şu an indikatörümüzde 280 tane işlemden 241 tanesi gelmiş, %86 tutarlılık oranımız var. Bu ilk kırılımı yakalama, yani daha erken tespit yapmak isteyen kullanıcılar için. Bunu kapattığımda 280 tane işlemden 241 tanesi doğruydu. Bu kapandığında 193'ten 168 tanesi var. Yani aradaki farkı siz kendiniz görün. 193, 280. Artık sinyaller çok daha önce veriliyor ve çok daha önce verildiği için şöyle ekranımda göreceksiniz zaten şimdi. Mesela burada muhtemelen olmuştur. Şu an ilk erken seçim açık. Bunu kapattığımda bakın sinyali burada değil de burada verdi ve burada stop loss oldu. Bunu açtığımda daha erken tespit ettiği için %3.61'lik bir kar verdi. Ya da burada yüzde dibe alsak yine 3.5'luk bir kar vermiş oldu. Hepsini beraber kullandığınızda aslında gerçekten çok aşırı efektif bir hale geliyor. Yani sonuçta bu indikatör sizlere olası bir trend değişimi ihtimalini veriyor. Majör yani kuvvetli destek ve direnç noktalarını veriyor. İçinde bulunduğunuz trend ve volatilite ile ilgili bilgileri alabiliyorsunuz. Bunların hepsini kullandığınızda gerçekten aşırı efektif, aşırı işe yarayan ve çok kazandıran bir sistem haline gelebiliyor. Ve bununla beraber bu sinyallerin tamamının verildiği Telegram grubuna katılıyorsunuz. Teker teker bütün birimlere bakmaktansa sadece Telegram kanalına takip etmeniz yetiyor aslında. Bütün her şeyden anından haberdar olmak için.
Yine alım ve satım sinyallerinde, yani düşüş veya yükseliş sinyallerine momentum göstergeleri daha efektif şekilde eklendi. Hacim patlamasını daha erken yakaladığımız bir sistem getirdik. Yani artık hacim artışını gradient dediğimiz, yani değişim hızı dediğimiz bir olay var. Bununla tespit ediyoruz. Bunları detaylı açıklamayacağım. Çok teknik bir konu çünkü. Yani kolay bir şekilde al sat sinyali yakalamak isteyen insanlar için bu aslında. Detayları sizi ilgilendiriyorsa Telegram kanalından sorabilirsiniz bana bu arada. Yine aynı şekilde diyelim burada düşüş sinyali var ya, daha düşük zaman dilimlerinde erken sinyal yakalama ihtimali var. Yani 4 saatlik zaman diliminde diyelim burada düşüş sinyali yok ama 1 saatlik zaman diliminde potansiyel bir ihtimal var, değil mi? Bunları hesaplıyor ve 4 saatlik zaman diliminde gelecek sinyal standart şartlarda yoksa bile daha düşük zaman dilimlerinde hesapladığı için var hale getiriyor. Yani sinyal verilmeyecekse bile sinyali verebilir hale getiriyor indikatörümüz. Ve eskiden ADX eşiğimiz vardı bildiğiniz üzere. Yine belli başlı şeyleri ölçmek için ADX'i artık tamamen kaldırdık. Sadece potansiyel stop noktalarını hesaplamak için getirdik. Onun dışında ADX herhangi bir yerde hesaplanmıyor. Çok daha iyi hale getirildi açıkçası. Sinyal sayısını çok ciddi oranda artmış olduk. Tutarlılık oranına baktığınızda çok da büyük bir fark yok açıkçası Ethereum'da, Bitcoin'de. Bu da bu şekilde bir geliştirme aslında. Şimdi diğer birimlere bir bakalım. Neler yapıldı, neler edildi. Mesela şu an burada 28 tane sinyalin 24 tanesi gelmiş. Tabii ki sinyal sayısı arttıkça çok şey değişecek. Ama tabii burada hani %27'lik kardan bahsediyorum size. Mesela burada bir düşüş sinyali var. Tepeye doğru şöyle %7'lik bir kar bırakmış. İlk TP'sini burada almış gibi. %1 hedef çünkü şu an. Mesela burada bir stop loss'umuz var. Yine burada %4'lük bir hareket. Burada dibe göre alıyorum %10. Buraya alırsak %7. Yine burada %4 dibe alırsak %8 ama burada stop loss sayabiliriz. Burada mesela hemen gelmiş. Aşağı inelim biraz. Şunu kapatalım. 28'de 24'tü.
17'de 15 oldu. Burada görmüş olduğunuz sinyallerin hiçbiri yok aslında. Daha güvenli tabii ki her zaman. Çok daha güvenli hale getiriyor sinyalleri. Ama hani ben daha fazla sinyal almak istiyorum, daha erken sinyal yakalayıp var olan sinyallerden daha fazla kazanmak istiyorum derseniz bu şekilde bir yöntem izleyebilirsiniz. Atıyorum Peanut'a girelim. Varsayımsal şöyle rastgele bir işlem açalım ya. Birim açalım pardon. Şu an 51 işlemde 50 tanesi gelmiş. %98 tutarlılık oranı. İlk kırılım yakala dediğimizde 77 işlemden 74, %96 tutarlılık oranı. Yani işlem sayısının ne kadar arttığına bakın. Tutarlılık oranının hemen hemen ne kadar aynı kaldığına bakın. Ve geri dönüş ihtimalleri sinyallerinin ne kadar çok çalıştığına bakın. İhtiyacınız olan her şeyi tek bir pakette bulabiliyorsunuz değerli izleyenler. Çok da fazla uzatmadan tabii bu tarz pump durumlarında yine çok güzel karlar sağlayabiliyoruz. %25 kazandırmış mesela. Burada %2 dibine göre konuştuğumuzda stop olsak %6, dibi alsak %20 falan. Hadi dibi şuraya alalım. %8 kazandırmış. Yine burada %6'lık bir hareket. Yine burada %40'lık bir hareket. Farklı birkaç tane daha. Şu an tamamen rastgele bir şekilde seçtim ve durdum. Mesela düşüş sinyali geliyor şu an galada. Bu videoyu kapattıktan sonra bakın ne kadar kar etmiş, ne kadar zarar etmiş. Zarar edeceğini zannetmiyorum ama. Yine aynı şekilde burada %3'lük bir kar. Burada %5'lik bir kar. Burada %3'lük dibi alırsak %5'lik bir kar. Tutarlılık oranının da yine geri dönüş ihtimallerine bakabilirsiniz. Vesaire vesaire. Çok da fazla uzatmadan son birimimize bakalım. Tamamen varsayımsal bir şekilde gidiyorum şu an. Durdum, birinci geldi. Burada bir stopumuz var. Burada bir yine karımız var. %1 hedef. Burada %8'lik bir karımız var. Geri dönüş ihtimalimiz yine buradan yaklaşık %6'lık bir senaryoda bilmiş. Hatta buraya alırsak %19'luk bir geri dönüş bilmiş. Yine burada bir stopumuz var. 119 işlemden 106 tanesi gelmiş. İlk kırılımı yakala işaretliyken kapattığımızda 119'dan 106, %89 oranında tutarlılık oranımız var. 86'dan 78, %90'a çıktı.
Tabii bu tarz durumlar her zaman istisnai. Yani çok ciddi bir pump var burada, yani yapay bir pump. %54'lük kar. IOT'ya bakalım. Dediğim gibi olabildiğince dürüst bir şekilde hizmet vermeye çalışıyorum sizlere. Nerede stop olduğunu, ne zaman stop olduğunu bilin. Bilin. İlk kırılımı yakala dediğimizde bakalım neler olacak. 100'den 85, 145'ten 130 ve tutarlılık oranı arttı mesela bu birimde. Şuna şöyle bakın, %8 kar. Burada %1 alıp çıkıyoruz hemen. Yani ana hedefimiz %1. Zaten önceki ismi %1 bulucuydu indikatörün. Bunu tabi değiştirebiliyorsunuz ayarlardan. Videolardan zaten göreceksiniz. Burada %2,5 vermiş. Hani 10 dakikada 15 dakikada işlemler kapanıyor zaten genelde. %1 istediğinizde. %8,40 vermiş burada. Mesela burada pozitif geri dönüş ihtimali yukarı doğru vınlamış. %10 kazandırmış. İşte burada %6 kazandırmış. Burada %12 kazandırmış gibi gibi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız da lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.